Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte balkabaklı armutlu çorba yapıyoruz. Kanalı ilk açtığım zaman yaklaşık 2 sene önce balkabaklı çorba tarifi paylaşmıştım. Sizler tarafından çok izlenildi, çok sevildi. Kanalı açalı 2 sene olduğuna da inanamıyorum. Çok hızlı geçti bu arada. Bugün onun farklı bir versiyonunu paylaşacağım. Bu sefer işin içine armut giriyor. Biraz daha balkabağın tadının, o tatlılığının ön plana çıktığı bir çorba oluyor. Çok çok lezzetli. İçinde krema yok. Ondan dolayı çok hafif ve sağlıklı. Hadi gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Bir tane soğan, bir tane armut, 4 dilim balkabağı, yaklaşık 350-400 gram olarak düşünebilirsiniz. Yaklaşık 5 diş sarımsak kullanıyorum. Biraz kırmızı biber, tatlı kırmızı biber yaklaşık bir çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Bir çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı tarçın kullanıyorum. 2 litre de tavuk suyu kullanıyorum. Eğer elinizin altında tavuk suyu yoksa normal suyla yapın. Et suyuyla yapmanızı tavsiye etmem, tadını biraz bozabiliyor. Şimdi ilk önce bal kabaklarına, armuta ve sarımsağa bir ön pişirme işlemi uygulayacağız. Aslında isterseniz bütün malzemeleri bir tencerede birleştirip öyle de pişirebilirsiniz. Ama ben bal kabaklarını közlüyorum. Önden bir fırına veriyorum. O zaman bence lezzeti bambaşka bir seviyeye geliyor. Şöyle, genelde bal kabaklı yaptığım her tarifte de bunu yapıyorum. Fırına giren bal kabağının lezzeti benim çok hoşuma gidiyor. Bal kabaklarını aldım, sarımsağı aldım, hiç onu soymadım bile ve de armutu aldım. Hepsini yağlı kağıt sürdüm, koyduğum bir tepsinin üzerine aldım. Şimdi onları 180 derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim ve kabaklar yumuşayana kadar yaklaşık 35 dakika pişireceğim. Ondan sonra çorbayı yapacağız. Bal kabakları, armut ve sarımsaklar fırında yaklaşık 35 dakika kaldılar. Onları fırından aldıktan sonra bir 15 dakika ılınmaları için bekledim. Ondan sonra sarımsak ve armutların kabuklarını soydum. Aynı zamanda armutları ve bal kabaklarını daha ufak parçalara ayırdım ki blenderdan geçirirken rahat bir şekilde geçirebileyim diye. Önümde bir tane tencere var. İçine yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Çorba yaparken dikkat edin. Çok fazla yağ kullanmayın. Aksi takdirde çorbanız piştikten sonra üzerine çıkar. Şimdi içine soğanları alıyorum. Ve de soğanları yaklaşık bir 5-6 dakika hafif renk alana kadar kavuruyorum. Soğanları güzelce kavurdum, renk aldı. Şimdi içine baharatları ekliyorum. Zencefili, tarçını, tatlı kırmızı biberi. Hepsini şöyle biraz zencefil kaldı, ziyan olmasın. Baharatları da soğanla birlikte kavuruyorum. Ve de içine fırında közlediğim bal kabaklarını, armutları ve de sarımsakları ekliyorum. Bütün her şeyi aldıktan sonra şöyle spatulamla güzelce bir karıştırıyorum. Baharatların güzelce yayıldığını görüyorum. Şimdi içine tavuk suyunu ilave ediyorum.
Zaten tencere çok sıcak olduğu için çok hızlı bir şekilde kaynayacaktır. Tuzunu ilave ediyorum. Kaynadığını göreceğim. Ondan sonra altını kısacağım. Zaten artık içindeki her şey pişti. Ama bir 20 dakika bütün lezzetlerin iç içe geçmesi için bekleyeceğim. Ondan sonra blenderdan geçireceğiz. Balkabaklı armutlu çorba yaklaşık bir 20 dakika daha pişti. Şimdi artık onu ateşten alıyorum. Bu sırada ben de dolapta file badem buldum. Dedim ki neden balkabaklı armutlu çorbamın üzerine biraz file bademle süslemeyeyim. Ondan önüme bir tane tava alıyorum. File bademleri içine aldım. Altını şöyle orta ateşte açtım. Bir yandan onlar da közlensin. Ben de o sırada çorbayı el blenderından geçireceğim. Çorbayı güzelce blenderdan geçirdim. Bir tabağa aldım. Üzerine kavurduğum bademleri koydum. Üzerine şöyle bir tane maydanoz yaprağı koydum. Biraz süslü püslü olsun diye. Çok güzel gözüküyor. Hemen de tatmak istiyorum. Biraz bademden de alacağım. İlk defa bademli deniyorum. Bakalım nasıl olmuş. Çorba çok lezzetli. Tatlıyla tuzlu bir arada böyle hafiften genzinizi yakıyor. Çok çok güzel olmuş. Badem de ona kıtır kıtır bir doku kazandırmış. Bence badem doğru seçim. Umarım siz de evinizde yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.